Köri başlıca Hindistan olmak üzere Güneydoğu Asya mutfağında yaygın olarak kullanılan bir baharattır. Birçok baharatın karıştırılmasıyla elde edilen körinin içinde bulunan baharatlar zencefil, zerdeçal, kimyon, sumak, karanfil, kişniş, demir hindi, acı kırmızı biber. Özellikle beyaz etlerin yapımında kullanılmaktadır. 1960'lı yılların sonunda ve 1970'li yılların başında dünyaya yayılmıştır. Asya'da genel olarak yemeklere sos olarak katılmaktadır. Özellikle tavuk ve et yemeklerinin vazgeçilmez sosu köri sosudur. Köri çok eski tarihlerden beri bilinen ve kullanılan bir baharattır. Köri kelimesinin kökeni ise Hindistan'ın eski çağlarda kullanmış olduğu bir dile dayandığı rivayet edilir. Köri baharatının kullanılmaya başlandığı tarihler ise M.Ö. 1700 yılları olduğu tahmin ediliyor. Köri doyurucudur, sindirime yardımcı olur. Köri çayla birlikte tüketilirse kilo vermeye yardımcı olur. Körinin içinde yer alan maddenin kanserin ilerlemesini durdurucu özelliği vardır ve çok fazla köri tüketen kişilerin kansere yakalanma oranı düşüktür. Yemeklere lezzet verir. Köri bazı hastalıklara iyi gelir. Hazım ve karaciğer sorunlarına, safra kesesi hastalıklarına, soğuk algınlığı, çıban, epilepsi, astım, baş dönmesi gibi hastalıklara, kansere yakalanma riskini azaltmada, kanseri durdurmada, bağırsak kanseri gibi hastalıkları olanlara, Alzheimer hastası olanlara faydası vardır. Köri soslu tavuk tarifini izlemek için lütfen linki tıklayınız ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.